Arkadaşlar merhaba, bugünkü vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Saçlar da önüme geliyor. Bugün sizinle beraber düğmeli kereviz yapmak istedim. Ben malzemelerimi ayarladım. Hazırladım, soydum. Video fazla uzun sürmesin. Şimdi beraber yapalım. Önce şöyle kerevizlerimi soydum, limonlu suya bastım. Şimdi ortalarını da oydum. Fazla şey yapmasın diye, zaman almasın, hazır. Şimdi böyle havuçlarımı sokacağım. Arkadaşlar. Biraz daha oysaymışım girermiş herhalde. Şöyle oyayım. Harika oluyor arkadaşlar, zeytinyağlı. Sizinle de paylaşmak istedim. Ama tabii bunu sokabilirsek. İnşaat işi gibi kalın tarafı girsin. Şöyle ucunu alıyoruz arkadaşlar. Onları zaten yemeğe koyacağız. Şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Biraz kalın oldu ama olsun. Bu da böyle olsun. Üç tane oldu. Arkadaşlar şöyle harika oluyor. <clears throat> Şimdi havuçları da zaten içine doğrayacağız. Onlar ziyan olmayacak. Ben bunu biraz daha şuradan alayım. Bunun herhalde böyle oldu. Çabuk pişiyor zaten. Kalın da olsa arkadaşlar çabuk pişiyor. Şunu da şöyle yaptık mı kerevizlerimiz hazır. Şöyle havuçlarımızı doğrayalım şimdi. Ben bunu iki sene önce internette görmüştüm. İki seneden beri de yapıyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle kalan havuçlarımızı da çünkü içine atacağız. Şuraya sarımsak. Bir başta soğan şimdi. Patatesimizi doğrayalım bir tane.
Bu da hazır. Şimdi arkadaşlar soğanımızı uzun uzun doğruyoruz. Şöyle. Tencerenin en alt kısmına bunu koyacağız. Tam ortalayamamışım soğanı keserken. <clears throat> Şöyle ayıralım soğanlarımızı. Tencerenin altına gelsin, tam yayılsın. Bu sene soğanlar da o kadar acı ki. Şöyle en altına soğanları koyuyoruz. Gözlerim yandı. Şöyle bir diş, iki diş de sarımsak ince ince doğrayalım arkadaşlar. Öne de tencere geldi. Şöyle çekeyim. Bu kadar acı bir soğan olamaz. Ah, yandım. Sarımsaklarımızı da atalım şöyle. Biraz zeytinyağı koyalım. Gözlerim yaş içinde kaldı. Şöyle yağ yeter. Şimdi patateslerimizi koyalım. Havuçla karışık. Alt kısmına.
Bizim Şarköy'ün pırpırları meşhur. Şimdi zeytin zamanı başladı ya arkadaşlar. Herkes şimdi zeytin altı topluyor. Sürekli ses böyle. Şöyle bunları da tencereye yerleştiriyorum arkadaşlar. Büyük büyük. Tam geldi zaten. Kerevizin yeşil yapraklarını, onları da şimdi doğrayacağım. Şöyle doğrayayım. Yıkadım onları da. Onları da atacağım şimdi. Çok lezzetli bir yemek oluyor zeytinyağlı. Şöyle onları da üstüne dökeyim. Tam mevsimi şimdi, onlar da taze yeni çıkmışlar. Güzel yapraklı. Onları da ziyan etmeyelim. Bunlar zaten eriyorlar. Şöyle bunları da koyalım. En üstte de bezelyeleri koyalım arkadaşlar böyle. Bunlar da difrizden yazdan atmıştım biraz. Şimdi tuzunu da atalım. Çok tuzlu olmasın. <clears throat> Şöyle limonunu da sıkalım. Yarım da limon. Şöyle şuraya alayım. Çekirdeklerini şöyle attıralım.
Limon suyunu da dökelim. Bir çay bardağı da böyle suyumuzu dökelim. Bir çay bardağından fazla oldu. Ee, yemeğimizi şimdi kısık ateşe koyup hiç kapağını açmadan pişireceğim.
Arkadaşlar yemeğim pişti. Şöyle size bir göstereyim yemeğimi. Harika oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.